Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Video serimizin bu 14. videosu ve çokgenlerin son konusu. Konumuz yamuk. İki kenarı paralel dörtgene yamuk diyoruz. Yani yamukta şu iki kenar birbirlerine paralel olur. Şu EF de kenarların orta noktaları, burası da üst ve alt tabana paralel olur. Ve bu paralellikten dolayı benzerlik oluşuyor. C ise şurası C'nin yarısı. 1'e 2 oran var. Şu LF de C bölü 2 olur. Aynı şekilde arkadaşlar şu CAB üçgeninde de benzerlik var. Dolayısıyla şu KF de A'nın yarısı olur. Dolayısıyla orta taban C bölü 2 artı A bölü 2'den, yani alt ve üst tabanların toplamının yarısı yamuğun orta tabanını veriyor. Aradaki bu KL uzunluğu da A bölü 2'den C bölü 2'yi çıkartırsak bulabiliriz. Yamuğun alanı orta taban çarpı yükseklik diye ifade ediyoruz. Ya da yamuğun alt tabanı A, üst tabanı da C ise yamuğun alanı alt taban artı üst taban bölü 2 çarpı yükseklik diyoruz arkadaşlar. Yamukta önemli bir özellik. Bu E noktası CB'nin orta noktası ise bu alan yamuğun alanının yarısı olur arkadaşlar. Buranın orta nokta olması önemli. Üçgende alanda bahsetmiştik arkadaşlar. Buralar paralel olduğu zaman şu üçgenin alanıyla şu üçgenin alanı birbirlerine eşitti. Dolayısıyla burası Z ise buraya X dersek eğer, burası ZX ya, buranın da ZX olması gerekiyor. Yani demek istediğim şey şu. Bu alanlar her zaman birbirlerine eşit olur. Alandan gelen bir özellik. Buralarda Y ve Z dersek X'in karesi Y, Z yazılmış. Nereden geldiğini hızlıca söyleyeceğim. Şuraya K, şuraya M diyelim uzunluklara. Bakın tabanlar oranı alanlar oranı. Yani K'nın M'ye oranı Y'nin X oranına eşit. Bu tarafa bakın arkadaşlar, alt tarafta da yine K'nın M'ye oranı X'in Z'ye oranına da eşit. İçler dışlar yaparsanız X'in karesi YZ diye buluyoruz. Bu alanları oranlamanız yeterli. Y'nin X oranı X'in Z oranına eşit. Bunu farklı da yazabiliriz. Y'nin X oranı X'in Z oranı şeklinde de yazabiliriz.
İkizkenar yamukta arkadaşlar normal yamuktan farklı olarak şuralar eşit oluyor. Buna ikizkenar yamuk diyoruz. İkizkenar yamuğun köşegenlerini çizdiğimiz zaman köşegenler birbirlerine eşittir. Şu parçalar da birbirlerine eşit olur. Yani diyebilirim ki şu 4 açı birbirinin aynısıdır. Bir de simetri ekseni gösterilmiş. İkizkenar yamukta üstteki köşelerden böyle tabanlara dikler çizeriz. Bu dikleri çizince burada eş üçgenler oluşur arkadaşlar. Bu örnekle başlayalım. X'i bulacağız arkadaşlar yamukta. Bu C'den AD'ye bir paralel çizdim. Dolayısıyla burada bir paralel kenar oluşturduk. 4 ise karşıya 4 yazdım. 8 ise buraya da 8 yazdım. Paralel kenar olduğu için bu açı 106 ise buraya da 106 kalır. Dolayısıyla şu açı 74 oldu arkadaşlar. 74, 53. Şu açıyı da bulursanız eğer buranın da 53 derece olduğunu göreceksiniz. Ve burada bir ikizkenar üçgen bulduk. 8 ise buraya da 8 yazarım. Bu kenarın tamamını soruyordu. 4 artı 8'den cevabımız 12 oldu. Bu örneğimizde ABCD yamuk olduğu verilmiş oranlar var arkadaşlar. Onları yazacağız. Bir de açıortayımız var. X'i bulacağız. Bu oranları bir yazalım. 5'i buraya veriyorum. Buraya 5A, 2'yi de bu tarafa yazıyorum. Buraya da 2A dedim. Yani ED'ye 2A, AE'ye de 5A yazdım. Açıortayı devam ettirdim gördüğünüz gibi. Ve yukarıyı da tamamlamış oldum. Şurada bir kelebek oluştu arkadaşlar. Bu kelebeğin oranı 2 bölü 5. Dolayısıyla buraya 2K yazarsam buraya 5K yazmam lazım. 5K 15 olduğuna göre K demek ki 3. O zaman 2K dediğim yer 6 oldu. Bu Z'den dolayı arkadaşlar şurada çizikse yukarıda çizik olur. İkizkenar üçgen buldum. Yani burası x artı 6 ise buranın da x artı 6 olması gerekir. O zaman x buradan 7 olarak bulunur. Bu örnekte iki tane açıortay var. Paralel kenarda da yapmıştık arkadaşlar. Böyle iki tane açıortay varsa şurası her zaman şeklin tam ortası oluyor. Yani orta taban olacak yani bu. Z'den dolayı çizikse bura çizik. Dolayısıyla şurada ikizkenar var. Altta Z'den dolayı noktaysa nokta yaptım. Burada da ikizkenar buldum. Gördüğünüz gibi burası orta nokta. Paralel çizdiğimize göre buranın da orta nokta olması gerekir. Ve arkadaşlar 3 tane eşitlikten dolayı da bu köşe 90 derecedir. Muhteşem üçlü var yani. 14'ü 7 7 diye bölerim. Burada 7 olur. 7 orta tabanımız. Orta taban üst ve alt tabanların toplamının yarısıydı. Buradan x'i 4 olarak bulabiliriz.
Bu örneğimize de dikkat edelim arkadaşlar. Az önce bir örnekte açıortay olunca demiştim ki şöyle devam ettirip burayı tamamlayın demiştim. Ama bu soruda öyle yapmayacağız. Bakın açıortay ve dikse yukarıyı tamamlıyoruz şöyle. Neden bu şekilde yukarıya tamamladım arkadaşlar? Bakın hem açıortay hem de dik. Ne geliyor aklımıza? İkizkenar üçgen. Bu açıortay ve dikse tabanı ikiye bölecek. Üçgenimiz de ikizkenar üçgen olacak. Dolayısıyla bura 13 olduğuna göre buranın da 13 olması gerekir. Buraya 13 eksi x yazdım. Şimdi yamuğun üst ve alt tabanları paralel olduğu için temel benzerlik yazıyorum. Yukarıdan başladım. 13 eksi x'in 13'e oranı eşittir 6'nın da 13 oranı. Gördüğünüz gibi paydalar eşit olduğuna göre paylar da eşit olur. Yani 13 eksi x eşittir 6'dan x'i buradan 7 olarak bulabiliriz. Bu örnekte de arkadaşlar bu yandaki alanları 11 ve 7 olarak vermiş. Bizden bu alanı bulmamızı istiyor. E ile F'yi bölersem arkadaşlar şu an büyük yamuğu bölerek iki tane yamuk elde ettim. Bu soldaki yamukta şura 11 ise burası da 11 olur. Sağdaki yamukta da 7 ise burası 7 olur. Dolayısıyla bu ortadaki alan 11 artı 7'den 18 olarak bulunabilir. Bu soruda da basit ama önemli bir şey söyleyeceğim. Buradaki sarı ve mavi üçgenlerin yükseklikleri aynıdır arkadaşlar. Yükseklikleri aynı olduğu için tabanlarıyla alanları orantılı olur. 2'ye buraya 2A, 3'e buraya 3A, 4 ise buraya da 4A yazabiliriz. Soruda mavi renkli alan 7 demiş. Yani 3A 7 ise A nedir arkadaşlar? 7 bölü 3. Bize de sarı bölgeleri soruyor. Sarı bölgelerde 6A, 6 çarpı 7 bölü 3'ten cevabı 14 olarak bulduk. A, B, C, D yamuk, E orta nokta. C, H arkadaşlar 4, E, B de yani şu uzunlukta 7 olarak verilmiş yamuğun alanını bulacağız. Bu E noktasıyla C'yi birleştirirsek şu alan arkadaşlar yamuğun alanının yarısıydı. E orta nokta olduğu için. Yani 7 çarpı 4 bölü 2'den yamuğun alanının yarısı yani şu alan 14 çıktı. O zaman yamuğun alanının bunun iki katı 28 olur.
Bu örnekte de bir ağırlık merkezi var arkadaşlar. Şu G noktası DBC'nin yani bu üçgenin ağırlık merkeziymiş. Sarı boyalı alan 8 verilmiş. Yamuğun alanını bulacağız. Madem bu G noktası DBC'nin ağırlık merkezi, o zaman bu DG'yi uzatıyorum. Ne olur arkadaşlar bu? Uzatınca kenar ortay olur. Yani şurası orta nokta oldu. Ve ağırlık merkezi kenar ortayı 1'e 2 oranında bölüyordu. O yüzden x'e 2x yazdım. Şimdi A ile şu orta noktayı birleştiriyorum. Hatta şöyle çizeyim arkadaşlar. Bu kırmızı olan alan yamuğun alanının yarısıydı. Bu alan 8. 2x'e 8 ise x'e şu alan 4 olur. Yani yamuğun alanının yarısı 12. 2 ile çarparsam yamuğun alanı 24 olarak bulunur. Bu yamuk örneğinde de x'i bulacağız. Uzunlukları görüyorsunuz arkadaşlar. Mesela şöyle birleştirsem ne işimize yaradı? Bir faydası yok gördüğünüz gibi. Şöyle çizsem arkadaşlar, paralel çizsem yukarıya ve aşağıya. Fakat çok uzun oldu yine. Arkadaşlar mantıklı olan çözüm bu DE'yi şu şekilde uzatmak olacak. Bu AB'yi de böyle uzatıp şurada bakın bir tane kelebek oluşturduk. Bu oluşan büyük üçgene bakarsanız bir tane de dik üçgen elde etmiş olduk. CE'ye K dersem BE 2K. K'ya 2K ise 4'e burası 8 olur. K'ya 2K ise 5'e burası da 10 olur. Dolayısıyla bizim elde ettiğimiz dik üçgene bakın. 8, 15, 17 üçgeni arkadaşlar. Bu taraf 8 olduğuna göre buraya da 9 kalır. Cevabımız Bursa. İkizkenar yamuk örnekleri arkadaşlar. İkizkenar yamukta şu üstteki köşelerden altlara dikler çizeriz. Bakın buradan da dik çiziyorum. Bu dikler eş üçgenler oluşturuyor demiştik. Öncelikle yukarıdaki 5'i aşağıya yazıyorum. 13'ten 5 çıkarsa 8 kaldı. Kalan 8'i 4 4 paylaştırdık arkadaşlar. Yamuğun alanı bulmamız gerekiyor. İhtiyacımız olan şey bu yükseklik. Dikten de dik inildiği için h'ın karesi eşittir 4 çarpı 9. Yani h'ı buradan 6 olarak bulduk. Yamuğun alanı yazıyorum şimdi. Alt taban 13'tü. Üst taban 5 bölü 2 çarpı yükseklik. Ne yapar? 18'in yarısı 9. 6 kere 9 54. Yamuğun alanı 54 çıktı.
Bir başka ikizkenar yamuk sorusu arkadaşlar. Bir köşegen 8, 22,5 derece verilmiş. Yamuğun alanı bulacağız. Bir köşegen var. Diğerini de çiziyorum. Köşegen uzunlukları birbirlerine eşitti. O zaman bu da 8 olur. Köşegenleri çizince bu parça buraya, bu parça da buraya eşitti. Dolayısıyla şu altta ikizkenar üçgen oluştu. Buraya da 22,5 yazdım. Dış açı ne olur arkadaşlar? 22,5, 22,5 da 45 oldu. Yani bu yamuğun köşegenleri var. Aradaki açı da 45 derece. Alanını bulacağız. Dörtgenlerden hatırlayın arkadaşlar. 1 bölü 2 köşegenler aradaki açının sinüsü şeklinde dörtgenin alanını yazabiliyorduk. Sonuçta bu da bir dörtgen. Sinüs 45 kök 2 bölü 2. Bu ikilerle 8'i sadeleştirsem 2 kaldı. Cevabımız 16 kök 2 oldu. Ceyhan. Arkadaşlar dik yamukta da neredeyse her soruda şöyle yapıyoruz. Üstteki bu köşeden aşağı dik çizince burada bir dikdörtgen oluşuyor. Şu üçgeni kullanarak soruyu çözüyoruz. 4 ise karşıya 4 yazdım. Şuralara x diyelim. X aşağıya da x yazdım dikdörtgenden dolayı. Şura ne oldu arkadaşlar? 8 eksi x oldu. 3, 4, 5 olabilir mi? Evet. Buraya 5 yazarsam burası 3. Bu bir 3, 4, 5 üçgeni. Yamuğun çevresini soruyordu. 8 artı 4 artı 5 artı 5. Toplarsanız 22 yaptı. Ceyhan. Biraz daha zor örneklerle devam edelim arkadaşlar. Bu soruyu bakın farklı bir yöntemle çözeceğim. Dik yamuk 10 var, 6 var. F ile E orta noktalar x'i bulacağız arkadaşlar. D'den bu FE'ye bir paralel çizdim. C'den de bu FE'ye bir paralel çizdim. DF ile FC eşitti. Buralar da eşit olur. Şuraya kalan parçalar da aynı oldu. Ve buralar da x olur. Şimdi şu aradaki paralel kenarı çıkartıp kalan şekilleri birleştireceğim. Yani 6 burada, 10 burada. Şu aradaki x uzunluğu da arkadaşlar şurası oldu. 6, 8, 10'dan burası 8. Şu parçalar eşitti. Dolayısıyla burada 4, 4 olacak. Ve buradan x'i bulacağım. Bu üçgende Pisagor yazıyorum. X'in karesi eşittir. 4'ün karesi 6'nın karesi. 16, 36, 52 yapar. Kök 52 de arkadaşlar 2 kök 13'tür. Cevabımız Denizli.
Evet, bu da biraz zor gibi duruyor. Soruda bir oran verilmiş arkadaşlar. CD'ye şuraya A dersem burası 3A'ymış AD. Onu yazdık. X'i bulacağız arkadaşlar biz. Şöyle yapalım. Şu C'den AH kenarına bir paralel çizdim. Dolayısıyla şurası 3A ise burası da 3A oldu. A'yı da karşıya yazdık. Burada bir paralel kenar oluştu. Ardından şu CH dikini de şuradan çiziyorum. Ve burada bir dikdörtgen oluştu şu anda. Burada 90 derece olur. CH 3 ise buraya da 3 yazdım. Buradan sonra arkadaşlar şu üçgenle şu üçgene bakın. Bunlar benzer üçgenler. Yani nokta dersem bura çizik, nokta, çizik. Benzerlik oranını yazıyorum. Noktanın karşısı 3. Büyük üçgene geldim. Noktanın karşısı x. 90'ın karşısı küçükte A. 90'ın karşısı büyük üçgende 3A. Bakın yukarıdakinin 3 katı aşağısı. Dolayısıyla 3'ün de 3 katı olacak. X buradan 9 olarak bulunur. Bu yeni nesil örneğimize bakalım arkadaşlar. C orta noktaymış. Bu orta noktadan çıtalar kırılıp aşağıdaki gibi zemine değmişler. 30'ar derecelik açı oluşturmuşlar. Şu yamuğun alanını bulacağız. Bu 30, 60, 90 üçgenlerinden başlayalım arkadaşlar. 30'un kenarına şuraya x dersem 90'ın karşısı yani bu çubuk 2x oldu. Aynı şekilde bu çubuk da 2x. O zaman 30'un karşısı x olur. Yüksekliğimiz de x kök 3. Şu C1 C2 uzunluğunu arkadaşlar soruda 20 olarak vermiş. Bu AB'yi birleştirdiğim zaman alt tabanla yukarısı eşit olacağı için altta KL uzunluğu 20 artı 2x. Burası da 20 artı 2x olur. Aynı zamanda bu çubukların uzunluğu tam bu AB'ye geliyordu. Yani AB 4x'e de eşit. O zaman 20 artı 2x 4x'e eşit olacak. 2x'i karşıya attım. 2x 20'den x'i buradan 10 olarak bulduk. Şimdi yamuğun alanını yazacağım. Yamuğun bu uzunluğu 20. Tabanı uzun olan tabanı 20 artı 2x yani burası 40 oldu. Yüksekliği de x kök 3'tü. X 10 olduğuna göre yüksekliğimiz 10 kök 3 oldu. Alan nedir arkadaşlar? Alt tabanla üst tabanın toplamının yarısı çarpı yükseklik. 30 çarpı 10 kök 3. Bu da ne yapar arkadaşlar? 300 kök 3 yapar.
Bu soruda şekil yok gördüğünüz gibi ve sizi biraz uğraştıracak bir soru. O yüzden çözmek istedim. Şimdi bu anlatıldığı şekilde biz yamuğu çizmeye çalışıyoruz. Bakın önce yanlış bir çizim yapıyorum. Yamuğu şöyle çizdim. A, B, C, D sırasıyla gidecek. İkizkenar yamuk olduğu için de bu şekilde çizdim. Şimdi bakın sorunun devamında şöyle bir ifade var. BD ile AD dik. Yamuk çiz deyince biz genelde böyle çizeriz. Fakat şu dike bakıyorum şimdi. BD burası, AD de burası. Burası nasıl dik olsun arkadaşlar? Bura dik değil, dar bir açı. Dolayısıyla yamuğun üst tarafını uzun, alt tarafını kısa olarak çizeceğim. Düzeltiyorum şekli. Evet, şeklimizin bu şekilde olması gerekiyor. AD ile BC eşitti, yani ikizkenar yamuk olduğunu anladık. Dik olduğunu da şurada hemen işaretleyelim. BD ile AD dik oldu. Şu ortadaki cümle kaldı arkadaşlar. Onu henüz çizmedik. Şimdi buraya bakıyorum. CB kenarının B tarafının uzantısında bir E noktası al. CB kenarımız burası. Yani burayı uzatmamı istiyor. Ve burada bir E noktası al diyor. Aldım. Ve A ile bu noktayı birleştir diyor. Birleştirdik. Alttaki cümlede de arkadaşlar AD 4. Buraya da 4 yazdım. İkizkenar yamuktu. DB 5. Buraya 5 yazdım. BE 3 ve bizden bu AE uzunluğunu bulmamızı istiyor. Bir uzunluğu bulmak için bizim dik üçgene ihtiyacımız var arkadaşlar. İkizkenar yamukta da köşegenler birbirlerine eşitti. DB köşegeni 5'ti. O zaman bu köşegen de 5 olur. Ve ikizkenar yamukta şuralar eşitti hatırlarsanız şu açılar aynıydı. Dolayısıyla şu açıyla da şu açı eşit olur. İkizkenar yamuğun taban açıları eşitti. Bakın ne oldu? Burada bir dik üçgen bulduk. Dik kenarlar 5 ve 7. Pisagor'dan x'i bulabilirim. 5'in karesi artı 7'nin karesi 25. 49 daha 74 olur arkadaşlar. X de kök 74 olarak bulunur. Cevabımız Denizli. Bu sağdaki örneği çözelim arkadaşlar. Üstte bir tane yamuk var. İkizkenar yamuk. Bu AC boyunca kesilmiş. Bu sarı olan bölge aşağıda gördüğünüz gibi alt tarafa yapıştırılmış turuncunun altına. Bizden şu alanı bulmamızı istiyor.
Önce yukarıdaki şekilde yazabileceklerimizi bir yazalım. C'den AD'ye paralel çizdim. Buraya paralel çizdim arkadaşlar. 6 ise bakın burası 6 oldu. 6 ise karşısı 6 oldu. Bakın burada ne oldu? Eşkenar dörtgen bulduk bir tane. Buralar açıortay olur bildiğiniz gibi. Bu sağ tarafa bakın arkadaşlar. 6 6. 12'den 6 çıkarttım. Buraya da 6 kaldı. Burada da bir eşkenar üçgen bulduk. O zaman demek ki bu açıların hepsini 60 yazabilirim. 60 ise 180'e tamamladım. 120 oldu. Karşı 120. Bu açılarda 30 30 çıktı. Yani 30 30 120 üçgenleri var. Şurada dik oldu gördüğünüz gibi. Lazım olursa kullanacağız. Şimdi bu bilgileri aşağıdaki şekilde yazıyorum. Şurayı 90 bulmuştum. Burası 60'tı arkadaşlar. Burası 30'du. Aşağıda şu üçgende, sarı olan üçgende 30 30 120 idi. Açıları yazınca bakın ne fark ettim. 60 30 daha bu köşe 90 derece oldu arkadaşlar. Yani bu ikizkenar dik üçgen oldu. O zaman bu açılar da 45 45 olur. Alttaki sarı üçgende şu açının tamamı 120 idi. Yan taraf 45 olduğuna göre şuraya arkadaşlar 75 derece kalır. Bu üçgenin alanı bulacaktık. Bakın tepedeki açı 30. 75 ise burada 75 olur. Yani ikizkenar üçgen. 6 ise buraya da 6 yazıyorum. Bulmamız gereken şu alanı sinüslü alandan yazabilirim. Dik de çizebiliriz 30'un karşısına. 1 bölü 2. 6 çarpı 6 çarpı sinüs 30. O da 1 bölü 2. Yani şu alanı yazdım. 2'lerle 6'ları sadeleştirirsek 3 çarpı 3'ten bize sorduğu alan 9 olarak bulunur arkadaşlar. Bu örneğimizde de arkadaşlar dikdörtgenin şu parçası bu şekilde katlanıyormuş. Şu bölgenin çevresini soruyor arkadaşlar. Hemen uzunlukları yazıyorum. Bu DE katlanınca arkadaşlar şuraya geldi. Dolayısıyla burası da 10 olur. Dikdörtgen olduğu için köşeleri dikti. Bu köşe katlanınca buraya geldi. Bu köşede katlanınca arkadaşlar buraya geldi. 8, 10 ise şurası 6 olur. Bu kenar 10'du. Şuraya 4 kaldı. Bu iki üçgen benzer olur mu? Evet. Açılarını yazarsak nokta, çizik, nokta, çizik. Hatta devam ettireyim. Çizik, nokta. Bu üç üçgen benzer oldu. Öncelikle şu üçgenlerin benzerliğine bakalım arkadaşlar. Bakın çizginin karşısı burada 8. Çizginin karşısı burada 4. Demek ki yukarıdaki üçgenin yarısı bu. O zaman noktanın karşısı 6, noktanın karşısına 3 yazdım. 3 4'ten buraya da 5 yazdım.
Dikdörtgenin bu kenarı katlanınca buraya geldiği için şu uzunluğun tamamı 10. Dolayısıyla buraya da 5 kaldı. Şimdi buraya x, buraya y yazıyorum. Şu üçgenlerin benzerliğini kullanarak x ve y'yi bulacağım. Noktanın karşısı 3, diğer üçgende noktanın karşısı 5 eşittir. Çiziğin karşısı 4, üstteki üçgende, altta çiziğin karşısı x. Devam ediyorum yazmaya. 90'ın karşısı üstteki üçgende 5, 90'ın karşısı altta y. Önce şu ikisine bakalım. İçler dışlar yaparsanız x'i 20 bölü 3 olarak bulabiliriz. Sonra şu ikisine bakalım arkadaşlar. 3 bölü 5, 5 bölü y'ye eşit. İçler dışlar yaparsam buradan y ne olur? 25 bölü 3. Şimdi üçgenimizin çevresini yazabiliriz artık. 20 bölü 3 buldum x'i. Y'yi 25 bölü 3 buldum. Artı bir de 5 vardı. Toplarsak arkadaşlar bunları 45 bölü 3'ten 15 geldi. 5 de burada var. Çevre toplam 20 olur. Cevabımız Adana. Buraya kadar izleyen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Lütfen abone olalım, takip edelim, beğenelim ve yorum yapalım arkadaşlar. Destekleriniz çok önemli. Bir sonraki videomuz çemberle ilgili olacak. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.